Evet sevgili arkadaşlar, bugün ikinci videoyla karşınızdayım. Artık bir sürü video çekince ikinci, üçüncü falan muhabbetini bırakacağım diye düşünüyorum. Şimdi yüzüncü videoya <laughs> geldiğimizde yüzüncü videoda yine beraberiz inşallah demem. Ama yeni videolar çektiğim için biraz böyle biraz da paslandık. iki bin on altıda bu video serüvenine başladığım zaman arka arkaya her hafta çekiyorduk ama sonra işte her ay çekmeye başladık. Sonrasında yılda bir çekmeye başladık derken tabii video konusunda böyle uzun süreli, hani kısa videolar değil, reelsler değil de uzun süreli böyle on dakikalık, on beş dakikalık videolar çekmeyeli de bayağı oldu. Onun için nasıl gireceğiz, ne yapacağız unuttuk ama yavaş yavaş zamanla tecrübe ede ede bu videoları çeke çeke nasıl gireceğiz, videoya nasıl çıkacağız, bunların hepsini öğreneceğiz veya bildiklerimizi hatırlayacağız diyebiliriz. Şimdi bugünkü videomuz suçluluk hissetmekle alakalı olacak. Şimdi mükemmel bir konu. Böyle dedim ya size, hayatın içerisinden böyle minik minik, güzel güzel, hep böyle en fazla karşılaştırdığımız, karşılaştığımız meselelerden bahsedeceğim dedim size. Bunlardan bir tanesi işte bildiğiniz gibi suçluluk duyma. Bu bizim kendi milletimizin, özellikle Doğu milletlerinin inanılmaz yaptığı bir, bir mevzu. Yani bazen dini nedenlerden dolayı, işte bazen ailevi nedenlerden dolayı böyle sürekli bize toplum, ne bileyim kutsal kitaplar, ondan sonra bildiğimiz bilmediğimiz olaylar böyle bize sürekli suçluluk duygusu basıyorlar. Mesela bunlardan bir tanesini ben size şimdi örnek anlatacağım, tamam mı? Böyle çok böyle detaylı olaraktan burada aslında suçluluk duygusu duymanın ne kadar ne kadar kötü bir şey olduğunu, sizi ne kadar kötü durumlara getirebileceğini anlatacağım. Ve siz de zaten bu hikayenin içerisinden alacağınızı alırsınız, vereceğinizi verirsiniz, kafanızda tartarsınız. Kendinize göre bir yol bulursunuz. Hani bizim toplumumuzda da çok fazla böyle mesele var ya, işte sütümü helal etmem, işte şöyle olur, böyle olur, vebali vardır falan. Bunların hepsi işte arkadaşlar bu suçluluk şeyin arasına giriyor, kategorisinin altına giriyor. Tabii bazı noktalarda suçluluk duyacağımız şeyler olabilir. Yani çok büyük şeyler yaşamışsındır, Allah korusun, yani bir hani kaza yapmışsındır, ne bileyim atıyorum böyle bir cinayet işlemişsindir falan. Tabii burada böyle suçluluk duymak çok normal yani, hani neticede insansak bunları duyarız ama ama böyle ufak ufak şeylerle de aslında böyle gereksiz suçluluk duyma muhabbetlerinden dolayı hayatımızı nasıl mahvettiğimizi böyle ben size bir örnekle anlatacağım. Şimdi bu geçenlerde işte Tayland'ı falan ziyarete gittim. Tayland, Tayvan, ondan sonra Kore. Hem buraya gittiğimde arkadaşlarımı ziyaret ettim. İşte insanlarla konuştuk, muhabbet ettik. Bir tane Tayvanlı bir arkadaşım var. Benim üniversiteden arkadaşımdı kendisi. Sınıf arkadaşımdı. Üniversite zamanında da çok samimiydik.
E, bu kızla. Şimdi oturduk, yemek yiyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Kızın işte evlenip boşandığını falan öğrendim ben. Tabii yıllar sonra hani görüştük. Şöyle söyleyeyim. En son bizim onunla görüştüğümüzde belki on küsür sene sonra görüşmüş olduk. İşte o belli bir yaş almış, ben bir yaş almışım. Sordum ona, dedim ki yani niye boşandın, ne oldu? Hani çocuğum falan da var, yani sıkıntı ne? Niye böyle bir şey oldu? Ya dedi Robert dedi, ben dedi zamanında ki hani bizim tanıştığımız dönemlerde kız çok ciddi dindar bir kızdı. Hristiyan dindarlarından, işte Tayvan'a giden misyonerlerin dönüştürdüğü Hristiyanlardan bir tanesiydi. İşte kilisede piyano falan çalardı falan böyle. Hani inanılmaz dindar bir kızdı. Çok düzgün bir kızdı. Hala da kendi içinde öyle. İşte dedi ki ya ben dedi böyle dindar olduğum zamanlarda, üniversite zamanlarında biraz dedi hayatı hızlı yaşadım. Yani hani dedi bunu size çok göstermiyordum. Çok e, bunu yakın arkadaşlarım çok bilmezdi ama üniversite zamanında dedi biraz hızlı yaşadım. İşte dedi hani iki üç haftada bir dedi böyle işte erkek arkadaş değiştirirdim. Ondan sonra aynı anda üç beş erkekle falan beraber takılırdım, aldatırdım, bilmem ne yapardım. Ama dedi bir yandan da tabii şey yapardım. Yani hani Hristiyanız, <laughs> kiliseye gideriz. Hani ne bileyim dini vecibelerimle, onların artık vecibeleri tam olarak neyse, dini vecibelerimi de yani yerine getiren bir insandım. Hani bunlara da dikkat ediyordum kendi çapımda. Şimdi bu erkeklerle takılmam, böyle ondan sonra hani partilere katılmam, şunlar bunlar. Ben de dedi böyle üniversitenin sonuna doğru, ki Hristiyanlık seviyem de dedi o zamana çok artmıştı üniversite sonuna doğru. Ben de inanılmaz bir günah algısı oluşturdu. Yani çok fazla işte günah içerisinde olduğumu düşündüm falan fiş mekan derken ya ben artık evleneyim, bir çoluğa çocuğa karışayım dedim. Benim dedim hani kız anlatıyor, diyor ki hani günahlarımı anca ben nasıl temizleyebilirim? Çünkü üniversite döneminde çok fazla günahkardım. Bu günahlarımı nasıl temizleyebilirim? Ya öyle bir erkekle evleneyim ki hani çok böyle ne bileyim işte yakışıklı olmasın. Belki benim kadar eğitimli olmasın. Bazı problemleri olsun. Ondan sonra hani ben böyle problemli bir insanı hayatıma alır düzeltmeye çalışırsam bir şekilde Tanrı da beni affeder dedim dedi. Tam da zaten hani evrenden böyle bir şey istedik. Şak dedi bana bir tane dedi otobüs şoförünü yolladı. Hakikaten adam Tayvan'da otobüs şoförüymüş ki bu kız hani neticede eğitim seviyesi dediğim gibi hem üniversite hem master falan böyle iki üç dil biliyor bilmem ne. Çok şey yani sağlam. Otobüs şoförüyle evlendim. Ondan sonra tam böyle dedi ben zaten gördüm hani problemli olduğunu ve benim istediğim hani Allah beni artık işte Tanrı beni artık e, affedecek. Bunu alırsam e, bir şekilde bu şeye katlanırsam önceden yaşadığım şeyleri silecek dedim dedi. Ondan sonra dedi gel zaman git zaman hani ya bu çekilmez bir evlilik olma şeyine geldi. Hani durumuna geldi. İşte çocuk oldu, adam ilgisiz, işte içiyor, ben onu düzeltemiyorum, ona bir şey katamıyorum falan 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 derken yani tabi bunlar boşanıyor falan. Boşandıktan sonra tabii ki de bu işte bu kız arkadaşım inanılmaz farklı bir hayatı olmaya başlıyor. Yani hani o kadar oluyor ki yani size şöyle söyleyeyim, affedersiniz. Hani kadın pazarlama noktasındaki işlere falan yapıyor yani. O kadar ekstrem bir duruma geliyor.
O psikolojik şeylerden dolayı. Yani böyle de işlerin içerisine düştüm, bilmem ne oldum falan filan. Şimdi ben bu hikayeyi dinleyince yani şunu gördüm. Yani tekrar tekrar görüyordum da hani kendi hayatımda da görüyordum, etrafımdaki insanların hayatında da görüyordum. Yani şunu görüyorum. İnsanın böyle kendi içerisinde farklı nedenlerden dolayı, yani dediğim gibi bu anne baba baskısı olabilir, bu din baskısı olabilir, bu çevre baskısı olabilir. Ne olduğunu çok bir önemi yok. İnsan kendi içerisinde gereksiz böyle suçluluklar hissettiği zaman, yani normal reel hayatta hiçbir karşılığı olmayan, bilinmeyen bir yerlerde acı çekeceğine inandığı için suçluluk duyan insanların günün sonunda kendilerinin hayatına ne kadar kötülük yaptığını gördüm. Yani bu içteki suçluluk uzun süre duyulan suçluluk psikolojisi, bu psikoloji insanı böyle en başında depresyonla başlatıyor. Bir depresyona giriyorsun, ne yapacağını bilmiyorsun. Çok uzun süre yaşıyorsan bu düşüncelerden, sürekli tekrarlanan düşüncelerden, diğer tarafta yanacağım, şöyle olacak, başıma böyle bir şey gelecek, hayatta bunun karşılığı bana çok kötü olacak falan diyerekten belki anksiyete bozukluklarına, panik atak falan oluyorsunuz. Bunlara evriliyor. Çok düşük bir özgüvene sahip oluyorsunuz. Çünkü dediğim gibi kendinizi çok kötü bir insan olarak düşünüyorsunuz. Kendinize özgüveniniz kaçıyor. Özgüveniniz kaçınca kapasitenizin belki çok çok altında işlerde çalışıyorsunuz. Belki kapasiteniz çok iyi, kendinizi aşabilirsiniz. Kendinizi çok düşük bir insan olarak gördüğünüzden hayatta önünüze gelen fırsatlar, e, fırsatlar ayağınıza ters yapıyorsunuz. Ondan sonra dediğim gibi bazen artık bu suçluluk psikolojisini taşıyamıyorsunuz, işte o arkadaş gibi. Sonra bambaşka bir adam oluyorsunuz. Yani hani bir uçta çok e, dindar olmak var. Diğer tarafta işte ne bileyim işte kadın pazarlamaya kadar giden olaylara dönüşebiliyor. Yani iki ekstrem noktaya gelebiliyorsunuz. Bundan dolayı hayatı böyle çok normal yaşamak gerekiyor. Yani şu şunu demiş, annem bunu demiş, babam bunu demiş, işte bazı kurallar şunları söylemiş. Yani bazı evrensel kurallar var. İşte adam öldürmeyeceksin, şöyle yapmayacaksın, böyle yapma. Her insanın bildiği evrensel kurallar var. Bu kuralların haricinde böyle ekstra hassas olup ekstra hayatınızı yaşanamayacak bir noktaya getirirseniz maalesef hayatınızda her zaman ya bir hastalık sahibi olacaksınız, ya bir psikolojik rahatsızlık sahibi olacaksınız, ya başarısız olacaksınız, ya saçma sapan insanlar sizi bulacak. Yani hayatınızda başınıza gelmeyecek işler gelecek yani. Her türlü şey başınıza gelecek. Bunlara hazırlıklı olun. Fakat böyle suçluluk duygularından kurtulduğunuz zaman da hayat öyle güzel bir yer oluyor ki. Yani bakıyorsunuz ya gökyüzü varmış, bulutlar varmış, ya ağaçlar varmış, ne bileyim insanlar varmış. İnsanlar da o kadar kötü değilmiş. Ben o kadar kötü bir insan değilmişim. Ya arkadaşlık kurabiliyormuşum. Ya ben aslında istediğim mesleğe sahip olabiliyormuşum. Ya bende ne potansiyel varmış falan gibi sizin gerçek potansiyelinizi görebiliyorsunuz. Ve aslında yaşam biraz da ondan sonra başlıyor. Ondan önce yaşadığınız tamamen bir çöplük. Düşünce çöplüğü. Hayatınızın içerisinde yaşadığınız saçma sapan olayları düşündüğünüz koskocaman bir çöplük oluyor. Benim tavsiyem nacizane otuz beş yaşındaki Robert'in size tavsiyesi, çöplük içinde yaşamayın. Etrafınızdaki bu düşüncelerden, yani size kim ne diyorsa aslında biraz böyle diyene bakın. Çok baktınız böyle make sense yapmıyor, kafanıza oturmuyor. Hiçbir şey dinlemeyin. Kendi yolunuzu çizin. Doğruyu yanlışı zaten kalbinize sorduğunuzda doğru yanlış size bir şekilde söyleniyor. Yani Allah bu mekanizmayı kalbinize kurmuş. Bir şey doğruysa doğrudur. Yanlışsa yanlıştır. Ondan sonra yani yanlış yapabilirsiniz. Yanlış yaptığınızda dünyanın sonu değil. O yanlışı tekrardan düzeltirsiniz ama o yanlışın üzerine yoğunlaşıp böyle kendinizi affettirmeye çalışıp saçma sapan hareketler yapmayın bu arkadaşın yaptığı gibi. Bundan mütevellit arkadaşlar, hayatınızı güzel yaşayın. Yani mutlu olun, huzurlu olun, güzel şeylere fokus olun. Hayat güzel bir yer. Bulunduğunuz ortamda zevk almaya bakın. Yani önünüzde yemek varsa bugün o yemekten lezzet almaya çalışın. Hayatın, güneşin, doğanın, ne bileyim denizin varlığıyla böyle mutlu olun. Olaylardan kendinizi böyle biraz soyutlayın ve içinizdeki o suçluluk canavarına dur deyin. Hayat o suçluluk canavarına dur dediğiniz zaman çok daha güzel bir yer oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.